Kardeşlerden Allah razı olsun.
Üstad Necip Fazıl ne güzel yorumlamış. Sakarya Nehri savaş ve zaferle nasıl bütünleşmiş. Her yanımız tarih, her yanımız zafer. Ne mutlu ki böyle bir neslin torunlarıyız. Ve bugün destanlaşan Ülkücü Hareket'in çok değerli üyeleri, temsilcileri, Kara Eylülleri geride bırakan çok kıymetli ülkücü abilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Çünkü unutmak tükenmektir. Emanetler başımızın tacıdır. Başbuğumuz emin olsun. Son ülkücü, son damla kana kadar bu davanın takipçisi, neveri, neferi, yazanı, okuyanı olmaya devam edecektir. Ne mutlu Türk'üm diyebilenlere, ne mutlu ülkücülüğü tadanlara, ne mutlu çıkar, çıkar değil de davasının peşinde koşanlara.
Ülkemizin milli birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacı olduğu bu günlerde burada toplanmış bulunan tüm vatanseverler Yüce Türk milletinin birlik ve beraberliği noktasındaki hassasiyetini ortaya koymaktadır. Bu noktada ihtiyaç duyduğumuz birlikteliğin bu mekanda vücut bulmuş olmasından dolayı sevincimi ifade etmek isterim. Bugün Büyük Türk tarihinde geçmiş ile geleceğin buluşmasının sağlandığı küçük bir beylikten muasır bir devlet, devlete giden yolun ilk adımının atıldığı Söğüt'te Ulu Ata Ertuğrul Gazi'nin ölümünün yedi yüz otuz üçüncü yılı nedeniyle anma etkinliklerinin düzenlendiği, Türk devlet geleneğinin derinlemesine anlam kazandığı önemli bir programı da içinde barındırması açısından ayrı bir öneme sahiptir.
Bizlerin bu salonda birlik ve beraberlik içerisinde omuz omuza bulunmamızı nasip eden Yüce Yaratıcımız Allahu Teala'ya hamd ederken ilahi rahmet ve mağfiretin hepimizin üzerine olmasını niyaz ediyorum. Bugün Trakya'nın merkezi Çerkezköy'ümüzde böylesine güzel bir gecede Ülküde Birlik temalı davetimize iştirak ettiğiniz için sizlere teşekkürlerimizi sunuyor. Bu birlik ve beraberliğin devamlı olmasını diliyoruz.
Kıymetli misafirler, şunu unutmamalıyız ki bizim birlikteliğimiz sınırlı, süreli ve sarsak değildir. Bizim birlikteliğimiz baharla açan, sonbaharla solan, kış aylarında da kuruyan bir ağaç dalı değildir. Birlikteliğimizin temelinde yaşanmış binlerce yılın sevinci, hüznü, gözyaşları ve sabah, zafer sabahlarının şükür namazı vardır. Hamdolsun bizim soyumuz bellidir, yönümüz bellidir. Bizim geldiğimiz yer bellidir, gideceğimiz ülkü bellidir. Bizim geçmişimiz Bilge Kağan'dır, Alparslan'dır. Bizim geçmişimiz Ertuğrul Gazi'dir, Fatih'tir. Bizim geçmişimiz Hacı Bayram'dır, Hacı Bektaş'tır. Bizim geçmişimiz Mustafa Kemal'dir, Alparslan Türkeş'tir.
Sizlere ayağımın tozuyla iki saat önce geldiğim Söğüt'ten, Şeyh Edebali'den, Dursun Fakı'dan, Ertuğrul Gazi'den ve önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen ilkeli ve dürüst lider Doktor Devlet Bahçeli'den selamlar getirdim. Ben bu akşam bu geceye özgü bir konuşma hazırlamıştım ama bugün Sayın Genel Başkanımız ülkemizin ve geçmişimizin bir analizini yapan çok güzel bir konuşma yaptı. O metni okuyacağım. Biraz sıkılacaksınız belki, zaman uzun sürecek ama hepinizin dikkatle dinlemesini hasreten rica ediyorum. Sayın Genel Başkanımızın bugün Söğüt'te yapmış olduğu konuşma. Bugün yedi yüz otuzuncu Söğüt Ertuğrul Gazi'yi anma ve Yörük şenlikleri vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Söğüt, beylikten imparatorluğa giden muazzam ayağa kalkışın ve stratejik hamlenin hareket ve karar merkezidir. Aynı zamanda bu topraklar Türk'ün asırlarca sürdürdüğü hükümranlığın filizlendiği ve boy attığı cevherin de adıdır.
Engin bir vizyonla hedefini içe değil dışarıya odaklayan, yüzünü kıtalara, coğrafyalara, kürenin her noktasına çeviren aziz ecdadımızla ne kadar gurur duysak azdır. yedi yüz otuz üç yıl önce Türkmen ruhundan doğan muhteşem uyanış, bilahare fütuhat şuuru ile beslenmiş ve insanlık tarihine yön verecek bir zirveye tırmanmıştır.
Yani bizim bugün artık üç olmaya tahammülümüz yok. İki olmaya tahammülümüz yok. Biz Türkiye'nin birinci hareketiyiz ve Türkiye'de bir olmalıyız. El ele, omuz omuza verdiğimiz zaman Allah'ın izniyle bu işi becerecek durumdayız. Türk devleti sahipsiz değildir. Türk milleti sahipsiz değildir. Ve bugün Çankaya'ya çıkmış olan muhteremin şu ya da bu diye nitelendirdiği doğrudan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti başkanlık sistemine geçip Türkiye'yi eyaletlere bölme hayali pazarlığı içerisinde olan bir şahsa, evet Türkiye'de varsınız, güçsünüz ama haddinizi bilmek zorundasınız demiştir, haddini bildirmiştir. Bugün Çankaya'ya çıkan muhterem, Çankaya'ya çıkan muhterem haddini bilerek, başkanlık sistemine geçemeyerek, Türkiye'yi eyaletlere bölemeyerek Çankaya'ya rahmetli Özal'ın çıktığı gibi çıkmıştır. Özal çıkmış, beni bu Çankaya hapishanesine kim itti demiştir. Allah'ın izniyle o darlığı, o sıkıntıyı bu adam da çekecek. Meydan bize kalmıştır. Hiçbir kural dinlemeden başbakanlığın ve devletin imkanlarını özellikle TOKİ üzerinde kullanan dünün başbakanı Necip Fazıl'ın deyimiyle Necip Fazıl Sirkeci Garı'nda tır. Üstad ne oldu, treni mi kaçırdın diyorlar. Hayır, dehledik gitti diyor. Biz de Tayyip'i, biz kend, ben kendim değil ama bu millet Çankaya'dan uzaklaştırmış ve göndermiştir. O Çankaya artık, o Çankaya artık Şenol Güneş gibi hiç gürültü çıkarmadan, parıltı, patırtı çıkarmadan ama Türkiye'yi dünya liderinde en üst düzeye, dünya üçüncülüğüne taşımış olan Şenol Güneş gibi sessiz, sakin, Türk töresinin, Türk devlet anlayışının simgesi, Türk dürüstlüğünün simgesi konumunda olan Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'ye Allah'ın izniyle Türkiye'yi dostlarıyla dost, düşmanlarıyla düşman ve Türkiye'yi geldiği gün on sekizinci sıradayken bugün on dokuzunculuğunu ifade edemeyen dünün iktidarının ötesinde Türkiye'yi biz Sayın Genel Başkanımız vasıtasıyla taşıyacağız. Başında söylediğimiz gibi bir olmak için bir olalım, ikiye üçe tahammülümüz yok. Tanrı Türk'ü korusun öncesinde dün sözümüzü bitiriyorduk. Ne mutlu Türk'üm diyene yine bunun şiddeti vesile oldu. En güzel şekilde ne mutlu Türk'üm diyene ifade ettik. Ama daha yüreğimizin acısı dinmedi. Varlığımız Türk varlığına armağan olma olsun demeye devam ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çerkezköy, eller. Hey hey, geri kalma sen de diren, zengin yoksul, bilgin cahil, kadın erkek, yaşlı çocuk, yurdunu sevenlere böyle sesleniyordu. Geri kalma sen de diren, geri kalma sen de diren diyordu. Konak meydanında düşman sarmışken her yanı bir yiğit Hasan adında attı kalemini, çekti silahını, namluyu doğrulttu, bastı tetiğine, ayaklandı bütün bir halk, göçtü düşmanın eleği denizine. Bir kurşun kimse demedi ki tek kurşun, bir kurşun kimse demedi ki tek kurşun. Şimdi ayrı düştük sıladan, yıllar Oldu, ayrı düştük sıladan. Kerkük mene.